Peki bu Eray Yazgan konusu mesela.
Vallahi hayatımda tanımadım.
Hayır oğlum, bunu Galatasaray'da merak ediyorum.
Eray'ı da savunmam bana ne? Ben Eray Yazgan'a Suudi Arabistan olaylarında kızgınım. Bence kötü bir şey tavır aldı yani.
Hayır Rasim'cim, bir şey söyleyeceğim sana. Mesela şu bir gerçek, birbirimizi kandırmayalım. Buradaki isim Eray Yazgan olmayıp bir Selahattin Baki olsaydı ya da bir Ertan Torunoğulları olsaydı sen Borazon'la kıyameti kopartırdın yani.
Evet. Ama katılmıyorum.
Sen bu
Sadece
A few moments later.
Sara'nın yurt dışına çıkış yasağı sürüyor.
Eray Yazgan da niye böyle?
Hiçbir Galatasaray yorumcu bunu köpürtmedi. Bak yeni öğreniyoruz. Bir Fenerbahçe yorum.
Evet.
Yani yurt dışına çıkış yasağı, ben Serdar Ali onun seçilmesine çok destek oldu biliyorsun. Bir Serdar Ali'ye de soracağım. Şaşırdım yani. Ya Serdar Saadettin'ciydi biliyorsun.
Şimdi ben sana başka bir soru sordum. Sen şaşırdım diyorsun.
Eray Yazgan 15 senedir yargılanıyor.
Yine Fenerbahçe'ye gidiyor.
Ben onu dahi bilmiyorum.
Sence Eray Yazgan, sen çünkü bu davalarda tecrübelisin. Daha çok bize hakimsin değil mi?
Ama ben o
Mesela Ahmet'e sorsam ben, Ahmet tam bilmez. Ahmet sence bu 15 yıla yargılanmanın sonucu ne olur desem, sen ancak fikrini belirtebilirsin.
neyle? Ahmet. Ahmet.